Yasa onayıyla da daha da tartışmalı kıldığını düşünüyoruz.
Zorunlu eğitimin on iki yıla çıkarılmasını içeren yasa teklifi mecliste olduğu kadar eğitim sendikalarında da tartışma konusu. Mevcut sistemi halka dayatma olarak niteleyen Eğitim-Bir-Sen, yasa taslağına destek verirken Eğitim-Sen protestoya hazırlanıyor. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası yasanın Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeye açıldığı gün iş bırakma eylemine gidecek.
sekiz yıllık zorunlu eğitimi kesintili olarak on iki yıla çıkaran yasa teklifi eğitim sendikalarını da ikiye böldü.
Evet, e, ismi on iki yıla çıkıyor ama yasanın kendisi maddeleri incelendiğinde aslında on iki yıla çıkmıyor. Tersine var olan sistemdeki zorunlu eğitim süresinin dört yıla indirildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası ilk dört yıldan sonraki yönlendirmenin İmam Hatip liselerine yönlendirme olduğunu savunuyor. Eğitimciler Birliği Sendikası ise mevcut sistemin halka dayatma olduğu görüşünde.
Devlet çocuğun e, zorunlu eğitim süresini almasını önemsemeli ama nasıl alacağı konusunda bu konuda esneklik tanımalı. Öbür türlüsü devletin bir dayatması olur. Bu doğru olmaz.
Taslağı destekleyen Eğitim Bir Sen'in tek itirazı okul öncesi eğitimin kapsam dışına alınması.
yedi yaşındaki öğrenciyle on beş yaşındaki çocuğu aynı eğitim ortamlarında, aynı ortak alanlarda eğitim vermek dünyanın hiçbir tarafında hiçbir eğitimcinin taraftar olmayacağı bir uygulamaydı.
Yasa teklifinin karşısında duran Eğitim Sense teklif geçerse eyleme hazırlanıyor.
Siyasi iktidar sadece çoğunluk gücüne dayanarak bu yasayı çıkartma tutumunu devam ettirecek olursa Meclis Genel Kurulu'na geldiği gün bir gün hizmet üretmeyeceğiz.